Hoş geldiniz. Evet, artık büyük bir savaşın içindeyiz. İkinci Dünya Savaşı. Gelişen teknolojiyle birlikte yıkım etkisi çok çok daha yükseklere varmış bir savaştan. Atılan tek bir bombayla iki yüz elli bin insanın canının zaman içinde alınmasını sağlayan bir savaştan, İkinci Dünya Savaşı'ndan bahsedeceğiz. Şimdi bu İkinci Dünya Savaşı'na giden süreç hakkında aslında daha evvelki derslerimizde altyapıyı kurduk. Bu yeni savaşa giden yol e, nasıl oldu sorusunun cevaplarından bir tanesi totaliter diktatörlük rejimlerin kurulması ile ilgiliydi. Almanya ve İtalya'nın e, siyaseten beklediklerini bulamamış olması halkın iktisadi ve siyasi açıdan ezilmişliğiyle bütünleşti ve bir yumruk haline gelen bu ülkeler e, bir anlamda dünyayı bir savaş iklimine de sürükledi. İşte Bir Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan düzen Versay düzeniydi ve bu düzeni yıkmaya yönelik e, adımlar atılacaktı. İşte bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik krizinin getirmiş olduğu problemler halktaki arayışlarla bütünleşti. İtalya zaten bin dokuz yüz yirmi yıllarda diktatörlüğünü faşizm olarak, hatırlayın Roma yürüyüşü, kara gömlekler, sıkan utku demiştik, ilan etmişti. Şimdi bin dokuz yüz otuz dört tarihinde de Nazi iktidarı kurulacak Almanya'da. Bakın şu görmüş olduğunuz ayakkabılar, çizmeler Alman askerlerini ifade ediyor ve burada da S S subayına ait sembolleri görüyorsunuz ki şurada bakın Locarno Anlaşması, şurada ise Versay Anlaşması var. Yani Almanya Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki barış düzenini kurmaya yönelik oluşan anlaşma metinlerini bir anlamda ayaklarının altına almaya başlamıştır. Şimdi dünyanın haline bakıldığı zaman e, uzak doğuda da beklediğini bulamayanlar var. Hatırlarsanız daha evvelki dersimizde e, Japonya'nın ikinci Mahmut'u dediğimiz bir adam vardı. Kimdi, hatırladınız mı? Evet, tabii ki hatırladınız. O kişi arkadaşlar Mutsuhito'ydu. Ve Mutsuhito Meiji Restorasyonunu gerçekleştirerek Japon aydınlanmasını gerçekleştirmişti. Şimdi Japon İmparator Hirohito Asya Asyalılarındır cümlesini kurmuştu. Canlar, Asya Asyalılarındır cümlesini kurarken aslında tek bir muhatap da yok burada. Ey İngiltere, ey Fransa, hatta ey Almanya, siz burada ne arıyorsunuz? Hani ben Asyalıyım, buranın sahibiyim ama sizin burada olma gerekçeniz ne? Bu Asya Asyalılarındır ifadesi sömürgeciliğe karşı bir karşı koyuştu aslında. Bu anlamda Japonya gelişmekte olan sanayisinde ham madde kaynağı oluşturmak için özellikle Çin'le, bazen Rusya'yla çatışmalar içerisine girmişti. Ama Japonya'nın da katastrof, yani felaket çağında e, yayılmacı izler taşıyan bir takım cümlelerin olduğunu görüyoruz. Bu söz edilen adımların arkadaşlar İmparator Hirohito zamanında olduğunu görüyoruz ki bazı Alman adaları işgal edildi.
Japonya, Washington Deniz Silahsızlanma Konferansı'ndan ayrıldı. Mançurya'yı arkadaşlar işgal etti. Yani adalar bölgesinin karşısına gitti ve Asya'da Mançurya işgal etti. Milletler Cemiyeti'nden ayrıldı. Öte yandan Berlin-Tokyo mihverini, Anti-Komintern olarak da arkadaşlar geçiyor aslında. E, Berlin-Tokyo mihverini oluşturdu. E, ve Çin topraklarına saldırıldı. Özür dileyerek söylüyorum. Anti-Komintern, e, evet buydu doğru. Çelik Paktı ile bir ara karıştırdım. Çin topraklarına saldırıldı ve yine Fransa'ya ait olan topraklarda Çin Hindi'nde de mücadeleler yaptı. Demek ki silahlanan, e, silahsızlanma sözleşmelerini fesheden, uluslararası ittifaklardan kopan deniz silahsızlanma ve Milletler Cemiyeti gibi ve yayılmacı politika izleyen bir Japonya'yı Uzak Doğu'da görmekteyiz. Ve İtalya'da Benito Mussolini. Bakın İtalya'da Duce lakaplı Benito Mussolini faşist bir idareyi kurmuştu ve Roma İmparatorluğu'nun yeniden kurulmasını milli bir ideal haline getirmişti. E, ve hatırlarsanız Benito Mussolini'yi iktidara getiren olay Roma yürüyüşü, kara gömleklerdi ve Skala Nutuku ile birlikte de Benito Mussolini arkadaşlar ne yapıyordu? Kendi e, diktatörlüğünü aslında ilan ediyordu. Her şeyin devlet için olduğunu söylüyordu. Şimdi Roma İmparatorluğu'nun bir kuruluş ideali haline getirmek, Mare Nostrum yani bizim deniz, Akdeniz'i kendisine ait bir deniz haline getirmek için yayılmacı politikalar izliyor. Bu kapsamda Yugoslavya ve Avusturya topraklarından hak ilan iddia edecektir. Fiume denilen bölgeyi arkadaşlar işgal edecektir. Yine e, Yunanistan'ın Korfu adasını işgal etti. Arnavutluğu nüfuzu altına aldı. Ve yine arkadaşlar e, Habeşistan'a bin dokuz yüz otuz beş tarihinde saldırdı. Böylelikle Akdeniz coğrafyasında, nispeten Balkanlarda İtalya kendisini var etmeye başlıyordu. Şimdi Almanya'ya bakıldığı zaman Adolf Hitler'in, hatırlayın yine küçük küçük hatırlatmalar olsun. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan anlaşmanın adı neydi? Evet, Versay'dı. İki. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşan anayasanın adı neydi? Weimar Anayasası'ydı. Anayasası'ydı. Hitler'in iktidarı ele geçirmek için yaptığı ilk darbe girişi arkadaşlar neydi? Kapp darbe girişimiydi ve başarısızdı. Ee, Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşan düzene tabi olmasını sağlamayı hedefleyen önemli ittifaklar neydi? Locarno ve Byron-Kellogg'tu. İkisinde de Almanya vardı. Ama ülke iktisadi kriz içindeydi ve bu açmazdan çıkmayı da e, bir diktatör eliyle başar, başaracaktı. Çok dört trilyon iki yüz milyar marka denk gelen bir dolar değeri artık normalleşme sürecine girecektir.
bin dokuz yüz otuz üç tarihinde Hitler iktidara gelmiştir. bin dokuz yüz otuz dört tarihinde ise Führer lakabıyla artık o e, mutlak iktidarı elinde bulundurur. Hem Cumhurbaşkanı hem de Başbakandır. Şimdi ama e, Adolf Hitler'in de izlemiş olduğu politikalar malum. Baskıcı, totaliter, diktatörlük, Alman ırkının üstünlüğü, muhalefeti sindiren, ırkçılığı gösteren, yayılmacı politikaları izleyen bir Almanya'dan bahsediyoruz. Adolf Hitler e, okulların olduğunu, halk toplumu denilen toplumun oluşturulduğu e, ve bu kapsamda Alman Hitler diyor ki biz, biz Almanlara yaşamış olduğumuz topraklar yetmiyor. E, o zaman işte hayat sahası kavramını ortaya atıyor. Diyor ki Almanya'nın dışında bulunan Alman ırkının yaşadığı coğrafyalar bizim yaşam alanımızdır diyor arkadaşlar. Demek ki Alman ırkına Almanya topraklarının yeterli olmadığını ifade ederek yayılmacı politikalarının altyapısını hayat sahası kavramıyla Almanya oluşturmaya çalışmıştır. Ve bu yüzden de işgaller gerçekleştirecektir. Ne yaptı? Tıpkı Japonya'daki gibi silahsızlanma konferansından çekildi. Milletler Cemiyeti'nden ayrıldı. Askerliği mecburi hizmet haline getirdi. Silahlanma oldu. Ren bölgesi silahsızlanacak. Locarno Paktı'nda da Ren bölgesinin silahsızlanmasından bahsediyordu. Ren bölgesini silahlandırdı. Fransa ile arasında bulunan Saar bölgesi. Ee, ve o bölge arkadaşlar referandum yolu. Bakın Saar bölgesi şurası. Ee, Ren bölgesi şurası. Şu bölgenin arkadaşlar silahlanması yasaktı. Bu silahlanmayı gerçekleştirdi. E, Berlin-Roma mihveri kuruldu. E, Berlin-Roma mihveri e, Çelik Paktı aslında. E, ve daha sonra da arkadaşlar Berlin-Tokyo mihveri Antikomintern'le birlikte kuruldu. Ve e, Berlin-Tokyo-Roma mihveri de aynı zamanda neye sebep oldu? Diyoruz ki bu mihver devletlerin oluşmasını sağlamış oldu. Şimdi demek ki silahlanma söz konusu, büyüme politikaları söz konusu, ruhum bedenime dar, buraya sığmıyorum anlayışı söz konusudur. Bakın canlar, Almanya'nın şu görmüş olduğunuz kısım Danzig. Ee, ve burası önemli bir ticaret kenti. Danzig bölgesi ile Almanya arasında kara bağlantısı yok. Ve bu bölge Polonya ve Almanya'yı karşı karşıya getirecektir. Haritayı iyi gözleyelim. Öte yandan arkadaşlar Saar bölgesinden bahsettik, Ren'den bahsettik ve Çekoslovakya'nın şu görmüş olduğunuz alan arkadaşlar, evet, e, Südet bölgesi olarak adlandırılan bir bölge ve Almanya'nın yayılım siyasetini e, etkin bir şekilde izlediği yerlerden birisi bu.
Şimdi bakın, Almanya'nın hemen aşağısında bulunan coğrafya arkadaşlar, şuradan bahsediyoruz, Avusturya. Ee, Avusturya ile Almanya'nın birleşme politikasına verilen isim Anschluss'tur. Avusturya'yı ilhak etti. Anschluss'la birlikte Avusturya ve Almanya birleşti. Tarih bin dokuz yüz otuz sekiz. Daha sonra Çekoslovakya'da bulunan üç buçuk milyon Almanın yaşadığı Südet bölgesini Almanya işgal etti. Hayat sahası politikası gereği işgal etti arkadaşlar. Ee, şimdi bu görmüş olduğumuz Südet bölgesinin işgal edilmiş olması Avrupa devletlerinin tepki vermesi gereken bir şey. Fakat arkadaşlar e, Münih Konferansı toplandı ve bu Münih Konferansı'nda söylenen şey şu oldu. E, Almanya'nın derdi Doğu'yla. Bak Çekoslovakya gidiyor, Polonya ile Danzig sorunu var, Rusya ile sıkıntıları olacak var. Biz gel Almanya'nın Südet bölgesini, Çekoslovakya'yı işgaline göz yumalım dedi. Demek ki arkadaşlar hayat sahası politikasına uygun olarak ilk işgal edilen yer Südet bölgesi ve Çekoslovakya diyoruz. Ha, Münih Konferansı'nda yatıştırma siyaseti izleniyor. Bu yatıştırma siyasetinin öncüsü İngiliz Chamberlain. Ha, buna Fransızlar da destek veriyor mu? Evet, Fransa destek veriyor. Bir diyor Almanya'nın bu politikalarını görmezden gelelim. Böylelikle Almanya'nın içinde biriken Birinci Dünya Savaşı'ndaki o pis enerjiyi de biraz emmiş oluruz diyor arkadaşlar. İşte bu kapsamda ilk işgal edilen yer Çekoslovakya'ydı ama sorunlar bitmiyor. Arkadaşlar bu kapsamda e, yukarı doğru gidiliyor ve Almanya yukarı bölgede Litvanya Memel, Macaristan arkadaşlar Rutenya olarak adlandırılan şu görmüş olduğunuz coğrafyayı işgal ediyor. Sonra Romanya'yı Almanya nüfuzu altına almak istiyor. Bakın henüz savaş olmuş değil ama Almanya sürekli büyüme politikası içerisinde. E, İtalya ile birlikte ittifak yaptı, Çelik Paktı'nı imzalıyor. Ve arkadaşlar Sovyet Rusya'yı da Almanya karşısına almak istemiyor aslında. O yüzden de bir saldırmazlık e, paktı imzalıyor. E, ve bu saldırmazlık e, paktıyla da Polonya'yı Almanya ve Sovyet Rusya aralarında paylaşmanın aslında senaryosunu oluşturuyor. İşte arkadaşlar böyle bir ortamda Almanya ve İtalya'nın e, yayılmacı siyasetlerini haritalar eşliğinde biz görmüş olduk. E, savaş yılları bakın o hayat sahası politikasına Avrupa devletleri İngiltere, Fransa Münih Konferansı ile birlikte göz yumdu dedik.
Bu kapsamda Çekoslovakya'nın Südet bölgesinin işgaline, Prag coğrafyasının arkadaşlar işgaline göz yum dedik. Yatıştırma siyaseti vardı dedik. E, ama Almanya'nın e, freni patlamış kamyon gibi durmadığını insanlar görmeye başlayacaktır. Evet canlar, yatıştırma politikası nedir sorusunun cevabını e, çok pratik bir şekilde vermeye çalışayım. Almanya'nın yayılmacı politikalarının başta İngiltere olmak üzere, ki mimarı Chamberlain'dir demiştik sizlere, İngiltere ve Fransa'nın görmezden gelerek Almanya'nın yayılmacı hissiyatını dizginlemek, göz yumarak hadi burada durursun artık daha ne istiyorsun tadında bir anlayış söz konusuydu arkadaşlar. Evet, bu kapsamda Chamberlain Münih Antlaşması ile birlikte e, Çekoslovakya'nın Südet bölgesinin işgaline göz yummuştur dedik. Canlar, savaş sürecinde e, savaşın çatı devletleri mihver ve müttefik devletler olmak üzere ikiye ayrıldı. Ve bu kapsamda da mihver devletler arasında Almanya'nın başında Adolf Hitler, İtalya'nın başında Benito Mussolini ve Japonya'da ise arkadaşlar İmparator Hirohito bulunmaktaydı. Müttefik devletlere bakıldığı zaman İngiltere'nin o dönemde arkadaşlar, bakın Chamberlain'ın bu e, yatıştırma siyaseti sonuçsuz kalınca İngilizlerin e, yönetiminde Winston Churchill etkili oluyor. Fransa, e, Charles de Gaulle İkinci Dünya Savaşı'nda etkin ama Fransa'nın e, pek e, sicili parlak değil. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya tarafından epey bir hırpalanmıştır. Ve Charles de Gaulle İngiltere Fransa'ya karşı bağımsızlık mücadelesini aslında İngiltere'den yönetmiştir. Ve Sovyet Rusya'nın başında bulunan kişi Joseph Stalin, Amerika Birleşik Devletleri'nde ise Roosevelt arkadaşlar e, iktidar yetkilerini kullanan e, kişiler olmuştur. Ama son dönemde e, Truman da Amerika'da e, etkin bir isim haline gelecektir. Savaş Avrupa'da, Pasifik Okyanusu'nda ve Kuzey Afrika olmak üzere üç cepheden idare edilmiştir diyoruz. Canlar, savaşı başlamadan isterseniz birazcık dinlenin. Bunu hak ettiniz. Çünkü biraz sonra kanlı bir savaşa gireceğiz bir sonraki derste. Haydi görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.